Alo, Yusuf Çatıroğlu ile görüşecektim.
Kim aramıştı?
Sen Şinasi de o anlar.
Bir dakika. Şinasi.
Ver.
Alo, ben Yusuf.
Ben Şinasi. Adresi biliyorsun. Eski demir doğrama atölyeleri. Seni tuttuğumuz yer.
Tamam, Güney Ekspresi ile geliyoruz.
Yalnız elinizi çabuk tutun. Bunları bugünden sonra bulamazsınız. Çünkü yurt dışına kaçmaya hazırlanıyorlar.
Tamam, geliyoruz.
Unutma, yıkama banyolarında buluşalım.
Tamam, anlaşıldı.
Ağam geçmiş olsun.
Sağ olasın Mustafa. Yok mu Beritan?
Bir yakınımızın cenazesinden dolayı Urfa'ya gitti. Ayrıca aile büyüklerimiz Yusuf'tan dolayı toplantı yapacaklardı. Ama ben müjdeyi vereyim. Yusuf geldi.
Yusuf'un geleceğini biliyordum. Ya Hıdır?
Yusuf Hıdır'ın kendisiyle olmadığını söyledi.
Bu kötü işte. Peki Yusuf nerede?
Geldiği gibi gitti.
Nereye gitti?
Sana söylemek zorundayım. Sizin İbrahim'i aradı. İbrahim'le beraber Güney Ekspresi'ne binecekler. Çünkü bu resimdeki katiller sizin aileyi katledenler olduğu gibi Yusuf'u da kaçıranlar.
Güney Ekspres mi?
Nerede benim vefalı kardeşim?
İçeride ağam.
Beni böyle günde yalnız bırakacak ha? Bilmez mi kardeşimden başka kimsem yoktur benim? Ne yaptıysam kardeşim için yapmışımdır. Kan vermişsek, can vermişsek hep kardeşimiz için. Benim bundan sonra başka kimim var? Küçük Mesut'u mu diyeceksin? Daha çok küçük Mesut.
İşte senin tezin bu. Küçük Mesut diye diye kocaman adamın aklını yedin. Çocuk Mongollaştı gitti. Git gidebildiğin kadar. Ankara'yı fethettiğin gibi İstanbul'u da fethet. Ne istiyorsun benden? Bu senin yaptığına ne demeli? Kukla ola ola biz de kukla ettin. Git, hadi git. Pirince gideyim derken evdeki bulgurdan da olacaksın. Ha, oldun zaten. Ne istiyorsun benden?
İstersen bir de davul zurna çalalım. Daha çocukların kırkı çıkalı şunun şurasında ne oldu?
Hmm. Bak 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 bak. Akıllı bana akıl veriyor. Bu dediklerin geri sana gelecek Sado. Ben başkan olacağım. Sen de Sado kalacaksın.
Sen başkan olamazsın demedim sana. Sen başkan olursun ama adam... Tövbe. Hadi git abi, beni söyletme. Yolun açık olsun. İstanbul'a selam söyle.
Ee,
Uçak kalkıyor ağam. Sado'yu hoş gör. Yalnız kalıyı da üzülmekte. Ben seni yalnız bırakır mıyım akıllım? Şero'yu göndereyim gelirim. Beni merak etme. Heh.
Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın siz be.
Abi buradalar.
Emaneti getirdin mi?
Emanet de elbiseler de burada.
Sen bekle.
Tamam.
Tren geliyor mu?
Galiba tren rötarlı.
Peki sen git.
Tamam.
Ha geldi.
Evet, biletleriniz. Evet beyler.
Buyurun.
Buyurun. Hayırlı yolculuklar. Teşekkürler.
Sağ ol.
Sağ olun. Sağ olun.
Ee ağalar?
Şinasi, yıkanmıyor musun sen?
Ben yıkandım gidiyorum, sağ olasın.
Bizimki burada.
Nerede kaldınız?
Neredeler?
Banyoda duştalar.
Sakın bir yanlış olmasın ha burada.
Senin geleceğini bilseydim seni başka karşılardım abi. Sana yanlış yapılır mı abi? Ben Vartoluyum. Ser verdik sır vermedik. Öl de öleyim.
Vartolu'ya güven. O olmasaydı çoktan ölmüştüm.
Sana güveniyorum. Ne bizi gördün, ne de duydun. Hadi git.
Abi yapma! Ben bir şey etmemişim.
Gel desin gideceğim tabii. Ha buradaymış.
Bak maşallah. Şero artık beni ilgilendirmiyor. Yerini yurdunu bırakıp giden adamın benim kitabımda yeri yok. Bir kaptan gemisini terk etmez.
Eyvallah. Orası doğru. Ben de Şero ağama gitme dedim. Hizmet vereceksen memleketinde ver dedim. Ama laf dinletemedim. Bana kalırsa Ankara'dan büyük bir emir geldi. Kulağıma çalınanlar doğruysa Ankara'dakiler büyük bir araştırma yapmışlar.
Ne araştırması?
Şero Katıroğlu memleketi Malatya'da seçilir mi diye bir araştırma. Sonra bakmışlar ki sonuç vahim. Koskocaman Katıroğlu memleketi Malatya'dan oy alamayacak. Bunun üzerine İstanbul'dan aday göstermişler. Hem de belediye başkanlığına.
İstanbul'da belediye başkanı demek, reisi cumhur demek.
Demek ki Cumhurbaşkanı ha? Daha neler. Malatyalı uyandı tabii. Tanıdı Şero'yu. Akılları sıra İstanbul'daki hemşerilerimizden oy toplayacaklar. Zor maşallah zor. Memleket uyandı da İstanbul mu uyanmayacak? Oğlu Küçük Mesut babasının ne biçim bir adam olduğunu anlayıp tekrar gavur ellerine kaçmadı mı?
Ha, oğlu deyince zamane çocukları hep öyle. Aha bizim oğlan da. Söyleyeceğim bir şey yoksa şu bizim oğlana da bir akıl verem. Neme lazım, bu da beni terk eder merk eder de.